Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Masal. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de yirmi dört saat sadık dost takası yapacağım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce de size benim yapacağım bir çekilişten bahsetmek istiyorum arkadaşlar.
Şaşırt bizi Eylül. Kim geliyor mavi takıma?
Evet.
Bir Dursun abla. Bir Dursun. Ben de
Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olanlarla ve yorum yapanlarla P K X D'de kafama göre bir takas yapacağım ve karşılığında da bunu vereceğim. Karşılığında hangi peti isterseniz verebilirsiniz.
Ee, çok şaşırmadan başlıyorum. Ben geçen hafta çalışmasına gerçekten bayıldım.
Neyse şimdi çok uzatmadan hemen videoya geçelim. İlk önce seni kaldıralım.
İnanılmaz iyi bir takım oyuncusu Sezer abi davet ediyorum.
Tamamdır arkadaşlar. Hadi hemen videoya geçelim.
Dördüncü olarak girdim. Çok keyifli, şu ana kadar biraz e, saygı Eylül zaman gayet güzel karşı takıma göre güzel olacaktır.
Evet arkadaşlar, ilk karşımdaki kişiyle sadık dost takası yapmaya başlıyorum.
Bu haftayı iki bir üç sıfır kapatacağız.
Kabul ederse tabii arkadaşlar.
Güzel olur bu hafta takımlar saracak ya, ben sana söyleyeyim.
Yok arkadaşlar, kabul etmedi, hiç gerek yok. Uğraşmayacağım. <laughs>
Sen zaten sen yapamayacaksın. Kaptan olduğun için Gizem'e yaparsın. Aynen.
Eylül, sen gerçekten geçen
Şu kızla deneyelim arkadaşlar.
şu anda boydan kırmızı takım gidiyor.
Yani şefim ufak tefek değişecek ama ilk etapta gerçekten şu e, şey doğru. E, istasyon olarak o bazıları kurmamız gerçekten e, iyi bir hamle oluyor. Çünkü ben geçen hafta Sezer abinin çalışmasına inanılmaz hayran kaldım.
Hadi.
Yani şu an tabii taktik olarak çok söylemek istemiyorum ama kendi tabaklarıyla katmasında bile dört beş tane salataya yardım ettiğini ben birebir gördüm.
Arkadaşlar yoksa kimse kabul etmeyecek mi? Hadi ama.
Yanımdaydı, izledim. O yüzden özellikle Sezer'i hatta e, şöyle çok daha erken çekmek istiyordum.
Hadi.
Sadece e, erken almayacaklarını bildiğim için biraz O yüzden çok çok mutluyum şu an.
Ya üf. Uğraşamayacağım, bir dakika.
Hakan, iki hafta üst üste beraber çalıştınız.
Bir dakika.
Mert'le de geçen hafta beraber çalıştın. Ee, Eylül'le de. Yani geçen hafta da kırmızı takım var burada.
Şükür. Şükür yani arkadaşlar.
Ya, ya evet, çok güzel, gayet güzel gidiyor şu an. İki takım için de bunu söyleyebilirim. İki takım da gayet dengeli geçiyor. Bu hafta
Ya ne reddediyor ya? Üf.
isteriz, çok isteriz ama çekişmeli olacak.
Neyse arkadaşlar.
Şu an oyun içindeki skorlar e, dengeli gidecek diye düşünüyorum.
Şu anda öyle mi görüyorsun?
Şu an evet. Şu an gayet her iki takım da mesela arkada bir averaj verdik.
Partiye mi gitsem acaba?
Yapılacak edebildik.
Acaba partiye mi gitsem? Acaba partiye mi gitsem?
Oldu. Yani her iki takım için de başarılı bir hafta olsun diliyorum.
Abi bu hafta diyorsun kapışma olur.
Tabii rengi değişti.
Acaba.
İçimiz yine aynı. Bireysel bir düşünme gibi olarak bakacağız oyuna.
Hadi partiye gidelim.
Şimdiden başarılar diliyorum.
Hadi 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 hadi.
Hepinizi tebrik ediyorum.
Partide çok kişi oluyor. Oradan takas yapmayı deneyeceğim arkadaşlar.
Allah şu an fark etmiyor.
Kırmızı takıma biraz daha
Koş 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 koş.
Onur'un da bunu. Karşıya giderse Oldu öyle
Tövbe estağfurullah. Neyse.
Onur, Onur'u Onur Onur çekecekler kızlardan biri.
Hadi gidelim. İnşallah dolu olmayan bir parti buluruz da.
Onur sonra Ayla'yı.
Hemen kafama göre.
Ben olsam ablayı alırdım, kırmızı olsun. Vallahi
Dolu.
Bence de mantıklı olan o.
Ama sen sona kalmazsın, oraya gidersin.
Bence Eylül beni aldı.
Ha sevmiyor doğru.
Hadi kim geliyor Ayten?
Bu da olmadı. Heh, bu oldu. Ama ne kadar kişi var bilmiyorum. Ya çok az kişi varsa?
Ben güçlü kadının yanındayım her zaman.
Ee,
Düşmeden ayakta duran kadınlardan birisi. Gizem.
geldik arkadaşlar. Umarım bir kişi, üç kişi falan yoktur. Yoksa ne yapacağım?
Bu hafta kırmızı takımın dördüncü olarak seçildim.
Direkt çıkacağım arkadaşlar.
Çok mutluyum.
Ha.
Mavi takıma da seçilsem olurdu. Her zaman söylediğim bir şey var. Hangi takımda olursam olayım en güzel tabağım yapıp takıma sayı kazandıracağım.
Ha. Bu mayoyu kopyalamış biraz ama neyse.
Eylül
Alırlar bence.
Arkasına arkasına kızı başı. Arkasına kızı başı. Kızlardan
Ya telefona bakıyor. Nereden görsün ya?
ya da ya Hilal ya da
Adını ne koydun? Garip bir şey koymuş adına. Allah'ım ya Rabbim.
Gitti kanka.
Yani şefim her hafta aynı takımda olamayız zaten. Önemli olan gönüller bir olsun. Ayrı takımda da olsak ben Gizem'i gerçekten çok seviyorum. Çok başarılı.
İlk kez ayrılıyorsun.
Evet, ilk kez ayrıldık. Ee, umarım takımım içinde çalışmayı çok güzel Yok şefim, hiç üzülmedim.
Ya bir ayıcık istiyor. Hiç uğraşamayacağım.
Yani biz zaten Eylül'le de konuştuk nasıl olan takım oyunları e, seçme kısmında.
Senle deneyelim.
E, farklı bir benim vardı onun da kafasında.
Senle deneyelim.
E, bence iki takım da doğru ilerliyor yani şimdi.
Peki senin içinden geçen var mı?
Arkadaşlar herkes çıkıyor. Ben de mi çıksam?
Yok şefim, yani ben Hakan'la da çalıştım. Bu ekiple geçen hafta çalıştım.
Ya da ben bir üste çıkayım arkadaşlar. Üst kata.
Hakan'la çalıştım, Çağatay'la çalıştım. Ya ilk kez Ayten ablayla çalışacağım. Ee, Özkan'la da çalışacağım.
Opa.
Ben gayet mutluyum yani.
Tek sıkıntı şu an kırmızıda ben çok bir takım oyuncusu görmüyorum.
İyiler.
Adını neden admin koymayı seçtin?
Biz daha iyi her zaman. Onlar da iyi. Biz iyiyiz, onlar da iyi.
Trix mi?
Kim mavi takım oyuncusu? Mavide bir takım oyuncusu.
Yani sarı
Affedersin ama bende yok kanka.
takım oyuncuları güçü özellikle.
Ya öf, hiç bende yok dememe gerek yok.
Kaybetti, kampa gitti. Şimdi sıra kim var?
Arkadaşlar.
Kanka kaybetti ama sayı olarak kazanacağımızı düşünüyorum.
Öf, ben çıkıyorum.
Olmazsa olmaz düşünüyorum.
Ben çıkıyorum, bu olmadı.
Kendi şu anda buraya bakmıyor ama.
Biz de şehre gideriz. Biz de buradan takas yaparız.
Olur.
Arkadaşlar kimse oynamıyor, şaka gibi ya.
Bence önce Onur almamız lazım. Benden önce.
Dedim ben.
Aslında kırmızı takımda olmayı bekliyordum ama e, mavi takım erken davrandı.
Hayır, ne yapabilirim?
Benim için sıkıntı yok.
Bekle, şurada biri var.
İki takımın içinde elimden gelen mücadelenin en iyisini ortaya koydum.
Mutluyum. Bu hafta üç sıfır vermeyeceğim.
Bakalım.
Bunun ilk puanını da yarın alacağız.
Dalin mi? <laughs> Cidden Dalin'e benziyor arkadaşlar. Bir dakika, bir şey daha vereceğim ben. Capi Power isteyelim. Kesin yoktur.
Benim mi?
Oha, varmış.
Ayla'yı çekeyim.
Evet. Evet, hadi bunu ver.
Yine abla da aileye alır. Aileye alır.
Hadi.
Bence Aile ya da İrem bir sonraki hamle.
İki hafta önce gayet başarılı.
Hadi sene.
Tüm takım çok kötüyken yine de kötü değil. Total iki haftada dokuzda beş yaptı.
Hadi ama.
Olarak seçiliyor.
Ü mü?
Yo, zaten bu hafta biz de çünkü geçen hafta çok daha iyi yapan
Sana ü. Ne vereyim başka?
bu hafta. Ama kırmızı takımda olmayı beklerdim. Eylül gerçekten.
Oha, onda da var, neyse.
Şu an bile huysuzlar.
Gerçekten neden? Ya Eylül'le Yıldız'ımız bizim çok barışmadı.
Ya sen iyice saçmaladın yalnız.
Sıkıntımız yok aslında ama barışmadı yani. O yüzden hiç beklemezdim seçmesini. Ama sıkıntı yok. Gayet güzel bir takım. Mutluyuz yani.
Hadi ya. Capi Power versin işte.
Şefim doğru söylüyor. Yani burada yedi e, herkesin birbirine enerjisi ve keyfi çok değişiyor.
Capi Power.
Yetiştirme tarzımız da çok farklı. Yaşadığımız hayat şartları da çok farklı. E, ama ben burada kesinlikle duygusal seçimler yapma taraftarı değilim. Özellikle kaptan olduğumda.
Ya üf, ayıcık istesem onu da vermez arkadaşlar.
E, Onur'un zaten yeteneğini tartışıp tartışamam kimseyle. Çok yetenekli.
Onu hiç vermez zaten. Capi, Capi Power vermediğine göre onu hiç vermez. Konuşamıyorum sinirden.
Aile Sercan, İrem.
Hoca,
Ya ne yapacağım bilmiyorum.
kadın destekçisi
Başka birinin partisine mi gitsem acaba?
Şefim geliyor.
Öyle mi yapsam acaba? Acabik öyle mi yapik? Acabik. Tamam, öyle yapik.
En güzel mangalı yapıyor, bizleri gülümsetiyor. İrem.
Doğru düzgün birinin partisine gidek de böyle çok kişili seçeneğimiz olsun arkadaşlar. Bir partiye gidiyoruz, üç dört kişi oluyor. üç dört kişi.
Çünkü geçen hafta kaybettim. Ama şaşırdım.
Neyse.
Ee, Ayten ablaya da inanıyorum.
Kafama göre gidiyorum.
Ben seçmiyorum ki takımları.
O da dolu değil mi? Niye herkesin partisi dolu?
Hilal ne düşünüyorsun?
Şükür.
Beklemiyordum vallahi, yalan söylerim.
Şükür diyorum ama kesin burada da üç dört kişi vardır arkadaşlar.
Geçen hafta, yani geçen hafta içinde yaptım belki ya yedilerde sekizlerde falan diye düşünmüştüm.
Öyle geldi ama belki de değildir, bilmiyorum.
Ama çok mutluyum. Orada olsam da çok mutlu olacaktım. Burada olsam da hocam için savaşacağım.
Bakalım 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 bakalım. Oo.
Evet Eylül, yarıyı geçtik. Artık sekiz kişi kaldı.
Ee, şefim ben yine takım oyunlarında ve bireyselde çok başarılı birini takıma davet etmek istiyorum.
Oo. Mer.
Ayla.
Merhaba.
E, mavi takımda olmaktan gurur duyuyorum.
Beşinci seviyeymiş. Ne kadar küçük bir ev.
E, güzel bir takım oluştu bence. E, güzel bir oyun oynayacağımıza inanıyorum. Güzel bir hafta olmasını diliyorum.
Bakalım kimle takas yapabiliriz. Kafama göre seçeceğim. Ne verirlerse artık arkadaş. Allah'ım Pams istiyor ya.
Dörtte dört yaptım.
Ya onlara bakmıyorlar. Bu Gizem karşı tarafa bir oyun kaybederse burada bilerek yaptı diye bağırmaz. Niye? Oğlum kimi yenecek dedim. Kanka ya. Bilerek yenildi.
Oğlum, çok az kişi vardı. Çoğalmaya başladılar. Bu ne?
Kankayı kendi bozanlar.
Kız da herkese merhaba diyeceğim diye uğraşıyor ya.
Duygusal davranmayacağım demiştin. Yedinci olarak seçtin. Ayla Koç'ta başarılı bir yarışmacı.
Oha, onda da var.
E, şefim dediğim gibi ben sadece istasyonlarda yönetebilecek bazıları seçtim. Daha sonrasında devam ettim.
Bir kabul et bakalım.
E, gönül isterdi ki aslında biraz daha çekebileyim ama elimdeki kendim de listede e, Ayla biraz daha ilerlerdeydi.
Bak ne vereceğim. Aa, Pams desen verir mi acaba? O vermez. Ama şansımı deneyeceğim.
Yani aslında ben karşı tarafın Ayla'yı alabileceğini hep düşünüyordum.
Hehe.
O yüzden alternatifi farklı
Yok.
Senin ikinci seçenek yani.
Evet.
Vermedi.
Gerçekten hiç fark etmez kaçıncı sırada.
Kimse kabul etmiyor ki ya.
Yani hangi takımda olursa olayım ve yemeğin en başarılı şekilde yaparak takıma puan getirmek istiyorum.
Çok kişi geliyor dedim ama hala. Faizka mı o?
Umarım bu günü biz bozarız.
Yalvarırım onu bana. Joker. Joker gel buraya Joker. Gitti.
Yarışmacılar arasında profesyonel olmayan iki kişi var zaten.
Öf.
Kişi var ama iki kişi iki günde çıktılar. Yani birisi senin, diğer kişi sensin yani. Yani ilk günden gene kadar girdiğinde başarılı yani. Sonunda skor var. Sumre'yi bu kadar
Öf, bu da olmadı arkadaşlar.
seçiliyor.
Bu da olmadı, çıldıracağım.
Unutuldu bir yerde seni.
Bir daha gidelim.
Ee,
Bir daha. Aha. Hedef bulundu. Şansımı deneyeceğim. Çünkü biliyorsunuz sadece ayıcı yoktur yani.
Kaptanımızın bir stratejisi var.
Acaba süslü fare dostuna ne verirsin?
Yani takıma seçildim. Çok teşekkür ederim Eylül'cüğüm.
Ya hadi sen öyle bakıyor ya.
Sebebi sadece
Madem istemiyorum bari hayır de ya.
Aslında şöyle aramız bozuk değil bizim Onur'la. Biz Birbirimizden çok haz etmiyoruz ama yani sonuçta takım oyunlarında illaki aynı gruba düşeceğiz.
Bir daha deneyeceğim.
Yani ilk hafta düşmedik evet ama üçüncü hafta ben canı gönülden isteyerek Onur'u seçmek istedim.
Aa.
Çünkü Onur gerçekten yetenekli. Yani sırf enerjim tutmuyor veya sırf enerjim istemiyorum açıkçası.
Yok. Bakıyor öyle.
Ayten senin takım da şey eee
Arkadaşlar ne yapsam bilemedim. Biri geldi, onunla deneyeceğim.
ya, ya yemin ediyorum
Biri geldi, biri gitti.
<laughs> Hayır, mantıklı nerede? İstatistik olarak da mı? Çünkü mesela
Hey, nereye gidebilirim onu da anlamadım. Partiye gidiyorum, boş arkadaşlar. Partiye gidiyorum, dolu arkadaşlar.
Ayla'nın çok başarılı olduğunu gayet
Şehre geliyorum, kimse yok arkadaşlar.
istasyon durumuna
Öf, yanlışlıkla portala girdim. Ha, belki burada birileri vardır. Bak aklıma gelmemişti. Kesinlikle birileri varmış kanka. Abi burada takas yapılmaz be. Yani olmaz arkadaşlar. Bu geri attı beni. Üf, hadi ama. Beşinci seviye çıktı. Aa, bu, bu ne kadar tatlı bir şey. Sürpriz evle adını sürpriz ev mi koydun?
Yarın atalım.
Adını sürpriz ev koymuş.
Ben gidemiyorum.
Ya, dışarıya koyacağım o zaman onu. İçeride karınca yapıyor.
Aa dur. Dur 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 dur. Gitme kardeşim.
Atıp gelemezsin yani.
O da kabul etmedi. Arkadaşlar bende çok öyle seçenek yok. Kusura bakmayın. Yani. Yani çok da umurumda değil. İsterseniz linçleyin yani. Yok bu değerli pet değil. Yok herkes de bundan var. Niye böyle, ne biçim takas yapıyorsun? Değerli petin yoksa yapma diye. İsterseniz değil, umurumda değil. İlk videom zaten arkadaşlar. Yani linçlemek gibi olmasın demeyin. İsterseniz linçleyin, umurumda değil. İlk videom. Kendimden bu kadar performans beklemiyorum zaten. Neyse. Ben birkaç tane de takas yapıp bitireceğim sanırım yani. Yapabilirsem. Yapabilirsem. Çıldırdım artık. Bir dahakine R P çekerim herhalde.
Aa, beşinci seviye yapamıyorum. Ablam niye Poppy Playtime'daki Huggy Wuggy gibi el sallıyor ya? Tövbe ya. Tövbe ya. Dijital kedisi var bak, hiç söylüyor mu? Hiç söylüyor mu bak. Bu da kabul etmez ki. Kimse kabul etmiyor ki yani. Aa, etti. Oh my god. Verir misin cidden? Yani vermeseydin koymaz ne? Var mı? Bende yok. Maalesef bende yok. Bende yok. Kapı Power. Kapı Power. Var mı? Acaba var mı? İkimizde de hiçbir şey yokmuş. Maalesef. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Kanalıma, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.